O Şiva istatistiğin bir neden olduğuna şöyle bir cevap da vereyim. Siva, Sivas'ın hocam beş dört bir oynaması da bence çok etken.
E tabi.
Yani
Ya rakibe olabilir ama bir şey söyleyeyim bak. Arka, arkasını her zaman bir kere kollayacak. Çünkü bak kaç sefer ben de gördüm. Ta belki avuç çizgisine kadar geldi birkaç sefer adamları kovaladı falan filan.
Geldi geldi tabii tabii.
Adam onu kendini ulan bizim takım goller biz savunmaya ben biraz daha ağırlık vereyim diyebilir. Bak Gedson'u geçen sene Şenol Hoca varken ya on numara oynadı. Ahmet'le şey onlara bir altı sekiz gibi şey, Gedson önde oynadı.
evet onu
İnanılmaz bir şey. Herkes zannediyor ki onu şey geride oynayacak. Onun için fazla girmiştir yani geçen sene Şenol Hoca'nın zamanında. Yani bizim gördük, benim gördüklerim bunlar işte zaten istatistiklerde de belli oluyor. Ama şimdi burada Szymański ya takıma da bağlı. Bazen bir ara Fred oynamadı. Bilmem kim oynamadı.
evet.
Osayi Samuel oynamadı. Ne o şey oynamadı. Sol bek Ferdi oynamadı falan. Ha, takım oyunuyla da bunlar paralel yani bu istatistikler. Rahat bir şimdi bugün bir de dediğin gibi karşı takım şey etten duvar örer. Giremezsin abi. Orta sahayı kalabalık tutar. Anladım. İki tane şimdi bizde şöyle bir şey var. Ben bu milli takımın hocası seçildi ya iyi oldu dedim bizimkilere. Niye? Şimdi bizde bir çapa çapa o şeyi var. Hani bir altı numaranın yanına bir tane daha koyarsan çapa oluyor, çıpa oluyor neyse. Üç tane orta saha koydu. Üçü de şimdi Hakan Çalhanoğlu da hemen hemen sekiz oynuyor, altı oynuyor değil mi Inter'de?
Evet.
İki tane daha İsmail'le şeyi koydu oraya. Salih koydu. Ya Alman milli takımı niye yendin kardeşim? Bizde ne diyen var biliyor musun? E, topu kim taşıyacak? Lan üç tane gol attın Alman milli takıma. Topu kim taşıyacak? Böyle bir bizde felsefe var, zihniyet var. Topu kim taşıyacak? Ya bunlar hamal mı? Çoban mı? İşte üç tane gol attın, pozisyona girdin. Hatta ileride de Yusuf'la da İrfan oynuyor. Onlar da Kenan, bir tek Kenan.
Kenan oynadı galiba. Kenan.
Kenan, Yusuf, Yazıcı santrafor gibi, İrfan da sağda önde. Yani beş tane orta sahayla oynadın. Şunu söylemek istiyorum. Yani felsefe önemli. Tamam mı? E biz de savunmayla, ya kardeşim oyna gole de git. Bize şey yanlış yanlış felsefeler var, tamam mı? Şimdi Fenerbahçe takımında Szymański bence endişe duyuyorumdur arkada. Biz bunları konuşuyoruz da takımın içinde. Ulan deriz ki ya atsak ne olacak? Arkası yol geçen ana gibi. Vallahi de konuşuruz yani. Biz böyle biraz da gırgır falan da yapardık, tamam mı? Yani böyle şey falan. Ya işte ha arkadaşlarımıza işte şimdi bu ıska geçecek, bu bilmem ne yapacak falan filan. Mesela biz kaleci Rasim şeyden evvel e, Çok şey yap şakalaşırdık. Bir formsuzdu. Vurun vurun falan, santradan vurun falan derdik. Adam milli takıma ama şu var. Giderdi Rasim.
Size daha fazla iş düşecek hocam.
Ya şöyle söyleyeyim.
<laughs> Sevinmemeniz lazım yani normalde.
Ya, ya hayır. Ama adam şöyle her gün giderdi, bu yoğurtunu alırdı, maçım var seneye derdi, çalışırdı elli falan. Müthiş ya. Şunu söyleyeceğim yani öyle şakalar falan yapılıyor diyorum. Ya şimdi bu balta bir ıska geçecek. Vallahi diyorlardır bak. İnan bana ya. Ya İsmail Hoca şimdi ne ben ben şimdi her an bir şey bekliyorum bu ikisinden. Bir fiyasko bekliyorum. Gerçi Beşiktaş'ta zorlayacak bir şey falan yok da bunları.
Ama hocam sezon başında rakipler Fenerbahçe ceza sahasına bile giremiyordu. Yani o zaman çok e, övülen B K, Djiku neden
Kim kim övüyordu? Sen övüyordun. Üç kişi övüyordu benim bildiğim ya.
üç kişi mi?
E, dört, hadi dört olsun ya. Ben hiç övmedim. <laughs> Ya Allah bak ya Alanya maçı, şey Antalya maçı ilk yedi iki tane gol var ya.
Kesin dörtten fazla olduğuna eminim de. <laughs>
Şurada o göstersem ne diyecek merak ediyorum ya. Gözümün önünde adam böyle arkasından geldi gitti gol attı. Serdar Aziz'le ikisinden.
Ya hocam Van Dijk'ın daha yeni ayağa kaydı ya.
Ya o ya ayağı kaydı, hayatı kaymasın bu şeyin.
Yani hata bu. Tabii ki her maç hani hata olursa o ayrı bir şey.
Ya bismillah abi, o kadar methetmeyin adamları ya.
Ama
Methetmeyin arkadaş yani. Methetmeyin. Yani oğlum bir hata yapılıyor. Şimdi ben Sanchez'i çok beğeniyorum. Şimdi ne maçında burada bir gol yedirdi. Arkada deparı kesti falan. Yüzde yüz hatası var mesela. Hiç ben de değinmedim esasında. Hata yaptı da söylemedim. <laughs> Olabilir yani. Ara sıra olabilir. Ama bunu ben güvenmiyorum arkadaş. Ha şu da var. Güvenmiyorum değil. Belki bunlar daha iyisi ama başkası hata yaptığı zaman, tamam Serdar Aziz hata yaptığı zaman ya yapmasa bile bir linç şeyi var, düşüncesi var. Olmuyor işte, adaletsizlik olunca öyle olur işte, adamı bırakırsın yersin golü. Yani sen buna bir şey yapıyorsan, tamam mı? Bir eleştiri yapıyorsan ona da yapacaksın. Şimdi Necip'i, hep Necip'i tutmuşumdur. Necip ya kardeşim nasıl oynayacak stoper? Necip var diyorum. Şimdi en son Ceyda ile burada yayındayız. O bir hani offside pozisyonu oldu ya, gol oldu Ankara Gücü'nün. Bak dedi ki Ceyda, Necip dedi oradaki herhalde dedi. Bir baktık sonra Necip değil Gez almış. Tamam mı? Aa dedi özür diliyoruz falan Necip'ten. Hani Ceyda bile herhalde Necip <laughs> bir hatasını bulsam da hocayı şey yapsam, madara etsem mi diyor. Neyse dinle, yok yok neyse.
yok ondan değildir.
Şimdi dinle. Ondan sonra baktım hani sol bek çocuk bir topu kaçırdı biliyor musun? Karşı karşıya kaldı Umut Meraş.
Umut Meraş.
Umut Meraş.
Ya bir baktım ona yetişen kim biliyor musun? Necip <laughs> yirmi numara. Yani koşmasa gol olacak o biliyor musun? Onu söyleyemedim daha. Şimdi burada söylüyorum. Esasında onu durdurup göstermek lazım. O hani Necip hiç beğenmeyenlere. Olmaz arkadaş ya.
O kısa bıraktığım hocam şeyin.
Ya karşı karşı vurdu da arkasına koşmasa yani onu ver çalım
Ama orada vuruş oldu galiba. Değil mi? Evet. De, ya biraz şey yaptı.
Kaleci,
atardı bu tarafa gider.
Rahatsız etti.
kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı.
Yani rahatsız etti bravo.
Evet.
Ama arkasındaki adam o gene onu oraya kadar koşmuş.
Peki bu arada e, İsmail Kartal, Serdar Topraktepe karşılaştırması var. Ona da bir bakalım. Gerçi Serdar Hoca e, çok fazla Beşiktaş'ın başında maça çıkmadı. E, ama İsmail Kartal e, bir aylı son dönemde eleştiriliyor. Bir gelsin İsmail Kartal, Serdar Topraktepe gra- e, grafiği. İki teknik adamın grafiği bu şekilde.
otuz üç maç e, ligde tabii bu rakamlar. E, İsmail Hoca yirmi yedi galibiyet, dört maçta üç galibiyet Serdar Topraktepe iki yirmi beş puan ortalamasına sahip yüksek bir galibiyet e, aldı. Oynadığı yani çıktığı maç sayısına bakılırsa iki altmış bir. İsmail Hoca'nın da aslında e, maç başı puan ortalaması yüksek. E, atılan gol seksen yedi Fenerbahçe'de otuz üç maçta İsmail Kartal'ın e, önderliğinde, yenilen gol otuz. Beşiktaş'ta Serdar Hoca dört maça çıkarken dokuz gol atıp dört gol yedi Beşiktaş. Yani e, tabii teknik adamlar anlamında Serdar Hoca'nın maç sayısı çok az olduğu için net bir kıyas yapamıyoruz. E, tecrübe anlamında İsmail Kartal önde ama eleştiri anlamında da İsmail Hoca önde.
Önde. <laughs>
Ya şimdi bu istatistiklere bakarak bu eleştiri yaparsak İsmail Hoca'ya haksızlık etmiş oluruz. otuz üç maç oynamış. Ee, zannediyorum deplasmanda en çok puanı kazanan, son Sivas maçı olmadan bütün maçlarda galip gelen değil mi?
Evet evet.
Ee, böyle bir gerçek var.
Doğru hocam.
Tabii Serdar...
Deplasmanda yok. Bir tek Adana Demirspor beraberliği var diye hatırlıyorum.
Ha var var evet pardon var. Bir birlik maçı var galiba.
Evet. Şöyle söyleyeyim.
Değil mi?
Deplasman evet. on beş maç, iki beraberlik. İşte bir tanesi Adana Demirspor, bir tanesi Sivasspor.
Ama çok enteresan.
on yedi maç, on beş galibiyet deplasmanda.
iki altmış bir çok bence yüksek puan ortalaması. Ee, ama şöyle de bir gerçek var. Söylemek de istemiyorum ama yani hiç kupasız da bitirebilir ligi. Bir de böyle gerçek var yani.
Yani e, şu anda Galatasaray'ın tabii ki hani puan tablosu da bize onu söylüyor.
Ee, yani evet.
Şampiyonluğa çok yakın olduğunu söylemek lazım.
Ya işte bu, şimdi Fenerbahçe'de değerlendirme yapılırken otuz üç maç, yirmi yedi galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyet. Sezon sonu geliyor, kupa yok, başarısız diyorlar. Ya bu işin <laughs> doğasında var, gerçeği var. Yani biraz önce hocam işte oyuncuları değerlendirirken diyor ki kardeşim diyor stoper stoperliğini yapsın diyor. İşte kaleci kaleciliğini yapsın diyor. Büyük camialarda çalışmanın acımasızlığı da bu Ömer. Ya işte otuz üç küsür şeyde iki altmış mı?
Yani müzeye illa ki hocam bir kupa getirmek gerekiyor ya da kupalar getirmek gerekiyor.
Yani şimdi tabii altı hafta kala altı maçını kazandığın zaman ipler biraz senin elindeydi. Ama şu anda senin elinde değil. Yani bu bugün kazandığını düşünürsek arada dört puan fark var.
Çünkü yani size yüzde yüz katılıyorum. Yani iki altmış bir ligin son yıllarda gördüğü en yüksek ortalamalardan bir tanesi ama işte müzede iki altmış bir puan ortalaması yapıldı.
Bravo.
Yazmıyor. Kupa var mı yok mu?
Şöyle oluyor Ömer, ben ne olduğunu anlatayım sana.
Şöyle virgül koyalım hocam.
Hiçbir kimse hatırlamıyor.
<laughs> Yarıda kalmasın.
<laughs>
Zaten devam ederiz bir sonraki saat. Araya gideceğiz değerli izleyenler. E, aranın ardından derbi günü devam edecek.